Merhaba millet, Film Muhabbeti'ne hoş geldiniz. Biliyorsunuz Pluribus'un beşinci bölümü çok heyecanlı bir yerde bitti. Merak ediyorsunuz. Benim teorilerim var. Bunları konuşacağız ama bundan önce Pluribus dizisi neden bahsediyor? Hızlı hızlı ondan bahsedelim. Daha sonra bu bölümün spoilerlı anlatımına geçeceğiz. Gerçekten çok merak ediyorum. Bakalım benim teorim tutacak mı? Hadi başlayalım. Pluribus dizisi Apple T V'de yayınlanıyor. Pluribus demek İngilizce biliyorsunuz plural kelimesi var. Yani çoğunluk anlamında, çoğul anlamında. Dizi ilk başta bilim kurgu gibi görünse de aslında toplumsal hafıza, veri işleme ve insan bilincinin kontrolü üzerine kurulu. Aslında dizinin yapım aşamasında ilk altı ay boyunca adı Multiple Minds'tı. Yani çoğul zihinler. Daha sonra ismi Pluribus diye değiştirildi. Senaryonun temel çıkış noktası iki bin on dokuz yılında yayınlanan bilimsel bir makale. Bu makalenin adı Collective Intelligence and Synthetic Consciousness. Yani ortak zeka ve yapay üretilmiş bilinç. Dizide bir postacı açık kalp ameliyatı yapabiliyor ya da bir garson Air Force One uçağını uçurabiliyor. Herkesin toplam aklı her bir bireyde toplanabiliyor. Yani bir kişinin bildiğini herkes biliyor. Manyak değil mi? Yani birine bir şey dediğin zaman herkes öğreniyor. Yani bu diziye başlamadıysanız hemen başlamanızı öneriyorum. beşinci bölümü yayınlandı. Bundan sonrasında spoiler var ve beşinci bölüm gerçekten çok güzeldi. Beklenti yüksekti ve beklentileri gerçekten karşıladı bana göre. Şimdi beşinci bölümü analizine geçiyoruz.
What about a bazooka?
Mm-hmm.
What about a tank?
Oh, sure.
Dediğim gibi beşinci bölümde yine beklenti yüksekti çünkü dördüncü bölümde Carol bunların yalan söyleyemediğini fark etmişti ve şu soruyu sormuştu. Bu olayın geri dönüşü var mı? Yani bu virüsten kurtulmanın geri dönüşü var mı? Onlar da ne dedi? Evet, bunun bir geri dönüşü var. Ve Carol Zoşe'ye ilaç vererek onun ne olduğunu söyletmeye çalıştı. Yani bu işin dönüşü nasıl olacağını söyletmeye çalıştı. Çünkü onlar yalan söyleyemiyordu. Yalan söylememek için konuşmamayı tercih etti ve sonunda kalp krizi geçirdi. Bu bölümde ise onların Carol'a ne yapacağını merak ediyorduk. Bir tavır alacaklar mıydı? Ve gördük ki aldılar. Ne yaptılar? Şehri terk ettiler. Evet, herkes şehirden gitti ve Carol şehirde yalnız kaldı. Ama ona bir mesaj gönderdiler. Mesaj da şuydu: sana olan duygularımız hala aynı ama son yaptıklarından sonra aramıza bir mesafe koymalıyız dediler. Carol da çok da umurumda dedi. Bir video mesaj gönderecekti diğer kurtarılmışlara. Biliyorsunuz onlar da on bir on iki kişiler. Ve videoda şöyle bir mesaj vardı. Bir, bunlar yalan söyleyemiyorlar. İki, bu virüsten kurtuluşun bir çaresi var. Üç, bu kurtuluşun ne olduğunu daha öğrenemedim. Carol onlar şehri terk etmiş olsa da bir şey isteyince geleceklerini bekliyordu ama onlar gelmediler, drone gönderdiler. Carol'ın mesajını öyle kapıdan aldılar. Bu da onların kararlarına ne kadar ciddi olduğunu gösteriyordu. Dediğim gibi ilk negatiflikleri bu dizide buydu. Çünkü bana göre daha arkası gelecek, daha çok şeyler göreceğiz kötülükleri hakkında. Bunu da bu bölümde anlatacağım. Bomba bomba ya bomba ya. Tamam, buraya kadar her şey normal. Peki bölümün sonunda ne oldu? Tatavayı bırak anlat diyorsanız İşte o kısma geçiyorum. Şimdi Carol çöpte süt kutularını gördü. Oradan süt dolumu yapılan fabrikaya gitti ve o maddenin süt olmadığını, yani kutulara konan şeyin süt olmadığını anladı. Buradan giderek en son o depoya gitti. Yani bu maddenin ne olduğunu anlamak için depoya gitti ve depoda bir şey gördü ve şok oldu. Peki bu gördüğü şey ne olabilirdi? Şimdi süt meselesine gidelim. Süt meselesi çok önemli. Çünkü ikinci ve dördüncü bölümde biz süt kamyonlarını görmüştük. Nerede görmüştük süt kamyonlarını? Bu onların ölenleri topladıkları araçlar vardı hatırlarsanız. Değil mi? Sokaklarda orada burada ölen insanları hep beraber topluyorlardı ve süt araçlarına koyduklarını hatırlıyoruz. Hatta bir bölümde Arapça vardı. İkinci bölümde olabilir. Ne yapıyorlar bu ölenlere? Bir yere gömdüklerini, şey yaptıklarını bilmiyoruz değil mi? Bence evet, bu insanları böyle madde haline getirerek onları tüketiyorlar. Bence benim teorim bu. Peki bunu sadece bu süt kamyonlarından mı anladım? Başka bir şeyden daha da anladım. Bu da şu kurtlar arkadaşlar. Kurtlar Carol'ın bahçesine geldiğinde ilk ne yaptılar? Çöpü kurcaladılar değil mi? Carol onları kovaladı. İkinci gün yap, ne yaptılar? Helen'in mezarını kazıp cesedini yemeye çalıştılar. Bu da ne demekti? Onlar bu insanlarla besleniyorlar bence. Peki bu insanlar bitince ne olacak? Birbirlerini mi yiyecekler? Acaba Carol'ı mı yiyecekler ya da Carol gibi olanları mı yiyecekler ilk başta? Bunu bilemiyorum ama benim teorim onların insanları böyle granül haline getirerek süt gibi içtiklerini düşünüyorum. Tabi bu benim teorim. Bazı teorilerde şöyle diyor. Carol orada soğuk hava deposunda kendisinin kopyasını gördü diyorlar. Yani bir şekilde acaba bu insanlar kopyalanıyor mu diye kendi kopyasını gördü ve orada şok oldu diye düşünüyorlar. Benim teorim o şekilde değil. Bunu altıncı bölümde göreceğiz. Bakalım kimin teorisi tutacak. İyi seyirler.